Burak bak çoğul yakaladık. Allah bunun bu bunu senin de mamalarını mama kaplarını yalnız başına bıraktık mı bildiğin yuva oluyor böceklere. Bak solucan korkma sana ya sana kısır hep maması verdim solucan. Ay, ay tamam senin hepsi. Kusulcancı oradan çıkarsa belki kurmamayı Şimdi <laughs> boyu kadar ama Kabına bırakıyorum hacı Zaten birazdan da kemiklerin gelecek Tamam mı büyük kemikler gelecek sultanım sana Şimdi bunu bey yokken kurmama yemediğini biliyorum İlla yanında durmak gerekiyor Kurmama yerken o sebepten dolayı çok koymuyorum. Zaten birer kemiğimi getireceğim. Ah, be, bulutum. ah bu bir bulutum. Bulutum. Şimdi. Ah burada şey şekli. Hoppa. Kuyumamanı verdim az önce. Şimdi de kemik faslına geldik. Dur bak şimdi burada pirzolan yağlı kısmı var. Tabii şey ne ay layık. Bunlar da soğuması lazım ama çok sıcak şu an. Bak bu pirzola kemiklerini verebilirim onlar soğuk. Ah oh, benim narin bulutum. Bak burası pirzolanın yağlı kısmı. Bulut <laughs> buraya yünü neydi? Bu yat. Bu yorgandan paraladın lan yok ya. Bak bunun kadar güzel yorganı zor buluruz bak. Çok güzeldi bu yorganı paraladıysan. Bulut dur, dur. Patine bir şey mi oldu? O patine. Daha demin bir şey yoktu lan gezmeye gitti. Var mı, yok mu? Anlarız biraz. Allah şuraya. Oha şu kemiğe bak. Kaçmış araya. Onu at. şuraya koyayım. Atarız ya. Yani. Şimdi bulutum. Bak bunda güzel ilik var. Dışarı çıkmış ilikleri. Bult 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 bult. Ah. Hadi gel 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 gel. Aferin kızım. Bu yine patine bir şey yaptıysan yine bir hafta sonu iş, iş çıkardın demektir. Mayım şimdi o yüzden. Aa, bak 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 bak. Pis olan yağlı kısmı. bak bu da parçalayabildiğin Kolay, kemikler aslında. Bolot. Şöyle bir içerinin hali nasıl bir bakayım. Ben şu içeri çekeyim de bakayım şu an, telefonda. Bulutum. Bulut. Olun. Şuraya süt koyduydum sulandırıp. Allah bir. Bu da iyice şey olmuş da yine düşmüyor. Yani kırık düşmüyor yani. Hadi sulandırıp süt koyduydum. O ne durumda? Süt duruyor. Ah son şey salyangoz. Atayım salyangoz ya. Sarı kardeş, kardeş olmuşum kuru mamanı hani. Hatta kıpırdatıyor bile ağzıyla Ah bu lütfü yememiş gibi kuru mamalarını hani bitirememiş Hala yiyor <laughs> Uluğut, sen ne alemdesin? Ne bileyim, küçük aydım. Allah dur. Dördü günleri geçirmesin buralara. Uluğut, ne istiyorsun?

E bak burada ne var? Yok amaç bu şey. Bunu istiyorum bak bu en kocaman ve en ilikli çelik. Olut. Al bak al bu kolay kırılabilecek yani zaten par üç parçaya ayrılmış yani kolay yiyebileceğimiz bir Oğlum, oh oğlum, oh <laughs> topun duruyor de bak. Da bakalım bu karan. Nasıl öyleyse. Bulut, bulut, bulut. Bulut gel. Gel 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 gel. Gel gir böyle. Allah. Şey dolu şey. Bulut. Koş koş koş. Sen domuz seni, çamurlu domuz, hadi yürü. hamile değil misin sen, kızım? Hamile olsaydım diye doğururdun. Üç ay oldu neredeyse. Yani memişleri açık büyüdü o kadar. Bak şöyle bak böyle girdi. Suyun içinde. Yapış yapış. Gel bulut. Gel gel gel. gel. Sen ne diyeceğim Bir tane de <laughs> i̇şte daha gelme. Ya yok kardeşim, ya bakam yanında atıştırmalık olsun. Korkma sen, kabul nerede? daha iki tanesiniz. Korktu ama yine ağacı kezdikten sonra ben bakarım yeri ise yersen gösteririm Unutmayalım testi olması gerekiyor. Salyangozun ot yemesi senin mamanı yemen gerekiyor ama Mamalar da zor sığıyor dedime Dökülmez inşallah Geçen gün pantolon Montun cebine üfülmüş. Bulut Bulut abim ah, domuzcuğum bu Şuna bak Yalan domuzcuğum seni. Ah Göz bulur kendini Salyangozda durumuna nasıl? Salyangoz gidiyor. Bulut kuyruk taktın telefona bunu Salyangoz yiyecek Bu da salyangoz gibi gözüküyor da şimdi ölecek de olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum Şu bedel çekiyordum. Şurada gelmeye başladı. Ağlayan, bul, sakın hayvanı yiyeyim demeler. Domuz kendi. Sakın hayvanı yiyeyim deme. Aklımız bak ya. Basaklı. Bunun mi oluyor? çok yüzeye çıktı bu. Allah. Bak. Bulut. Bulut bulut bulut. Bulut. Bulut hadi gel. Yaramaz bulut taşmayı kaldı elimde. Çıkarttım bir taşmayı. Gel kız hadi. Gel. Abla düşüyoruz. Ne bulurdu. Yaramaz seni tam eve gidecektik çağırdın taşmayı. Yine gitmemek için yaptım numaralar bak bizi gelince. Merhaba. Gel hadi. Dur dur ayağım ayağım. Bulut. Bulut, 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 bulut. ya. ya yavaş kuş ye. Bak şuna, bak şuna, şuna, Ah, benim küçük kızım. o budu, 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 budu. Ah, dişlere bak, dişlere, dişlere, dişlere. boş ver onu şimdi ablası ya. Şarlık kalsın o Tutar onu biraz. Bak diye abla buraya. Çektim. Allah öyle bir rüzgar çıktı ki. Bulut, bulutu çağır abla sadık. Öh Bulut Gel kızım Bulut Zeynep gel Ay. Ay. Bulut gel Omuzcuğu geçiriyoruz ablası şey ya Omuzcuğu getiriyoruz Ablası bize dön bize bize dönük kosa çok güzel resimler çıkacaktı. O arkada kosa çıkacaktı. Biz de çekmiş çekecek olacaktık. Şey domuz bok koktu yine buldu. Bulut. Paşaklı. Şöyle bir tasmamızı takalım şu domuz domuzca. Yo bu bu bebeği biz bu taraf çekiyoruz. Yine nereye girdin acaba? Biz Şöyle... top oynarken. Gizli tane. Oh, oh. Abla kardeşini tut. Hı -hı. Yanında dur böyle. Hı -hı. Hadi kaç, hadi. Durun böyle. Dur abla şey ya. Dur lan. tamam. <laughs> Doğrudan ben çekeyim. Çek, çek, çek. Ver bana. Yattı, yatmaydı ah mıydı yere bu ya? Yat güle. Şey, Allah tövbe Çok güzel çıktınız yat yat. Uç tamam abla ben buradan çekerim çekeceğim ya da bir tane çekeyim şöyle tamam bunu bebek da çekmiş. Ben ondan alacağım bir tür. Çektim abi. Dur şu an biraz daha göstereyim. Kapatınca. Dur abla şey yap. Kendim. Dur lan Yılan mı sandın? Telefon yılan sandın. Heh. Gel gel gel. gel. Büyüklük de Önce şu üst tarafa doğru gidelim. Oradan gelelim. Gel bakalım. Gel. Gel. Bak. Önden sen gözükmeyesin. Gel. E, önden diyorum arka ben geliyorum. Şaf. Gözüküyor mu? Sadece boyunlar. Bilmiyorum Dur abla. Sen gözüktün kesin de dur. E, i̇şte bak. Telefon düştü işte ya. Vurdu beni. Allah'ın Aşk. Yayım aşkış. Hadi gel gidelim hadi. Hadi gidiyoruz en tablet. Allah. Ya, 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 ya. Buradan kaldırımdan gideceğiz. <laughs> Merak etme Deniz'e gitmeyeceğiz. Sırf şu domuzcuğun çekiyor o tarafa. Şeyin domuzcuğu.